Evet, örneğimiz arkadaşlar nedir? PlaceHolder arkadaşlar, yeni örneğimiz. PlaceHolder örnek diyelim. Webform diyorum. Add diyorum. Evet, PlaceHolder ne işe yarar? Birazcık da bundan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bizim panele benzer. Yalnız panelde nesneleri panelin içine ekliyorduk. Burada ise nesneleri bunun içine eklemiyoruz. Bunun içine oluşturuyoruz. Ve bunların <clears throat> çalışmalarıyla ilgili, oluşturmalarıyla ilgili kodlar yazıyoruz. Evet. Placeholder'da bunu yapabiliyoruz. PlaceHolder arkadaşlar panelle benziyor ama panele biz nesneleri kendi içine kendimiz ekliyorduk. Burada bir nesne eklemiyoruz. Nesneleri kodlarla içinde oluşturulmasını sağlıyoruz. Evet. Nasıl olduğunu gösterelim. Placeholder'ı açalım arkadaşlar. Şurada bakın panelin hemen altında mektup şeklinde. Bunu açtım. Bir tane ekledim. Bir tane daha ekleyeceğim. İki tane ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu da ekledim. İki tane PlaceHolder ekledim. Bunun içine herhangi bir nesne ekleyemediğimizi söylemiştik. Ve bunları ekledikten sonra placeholder'ımızdaki örneğimizi yapalım. Şimdi şunu istiyorum ben. Evet. Bu PlaceHolder 1'in içinde şunun olmasını istiyorum. Sayfa yüklendiğinde, sayfa yüklenme olayında, sayfa ekrana yüklendiğinde içinde iki adet text kutusu veya yazı olsun. Label'la benzer iki tane yazı olsun. İki tane de text box olacak, bir tane de buton olacak. Sayfa yüklendiğinde. Ama bu çalıştığında olacak sayfa. Ya böyleyken biz bir şey eklemiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Evet, bunu yapabilmemiz için arkadaşlar sayfanın yüklendiğinde olayını açmamız gerekiyor. Onun için sayfamızın boş bir noktasına tıkladığımız zaman, boş bir yerinde tıkladığımız zaman karşımıza page load olayı geliyor. Sayfamızın boş bir noktasına tıkladığımız zaman. Ve burada gerekli kodlarımızı yazacağız. Şimdi PlaceHolder 1 diyorum. Birinci PlaceHolder için yazıyorum. Controls diyorum. Placeholder'ın içine kontrol ekleme anlamında ne kontrol ekleyeceğiz? Yazı kontrolü mesela. Bunun için new diyorum. Bunun için bir namespace kullanacağız. Literal, daha doğrusu fonksiyon kullanacağız arkadaşlar. Literal control diye bir arkadaşlar ne ekliyoruz? Fonksiyon ekliyoruz. Kontrol derken T harfini unuttuk. Şuradan tıklayayım ben. Evet. Bunu ekledim. Ve diyorum ki bu literal kontrolün içinde şu yazı görünsün.
Aslında bir label eklemek gibi bir şey bu. Kullanıcı adı. İki nokta üst üste. Parantezi kapattık. Bir tane daha parantez kapatıyoruz. Çünkü iki parantez açmıştık. Ve bunu arkadaşlar buraya ekledik. Bakın çalıştırdığımda nasıl bir şey karşınıza çıkacak onu göstereyim size. Evet, çalıştırıyorum. Kullanıcı adı diye bir yazı çıktı karşımıza. Evet. Bu kullanıcı adının hemen önüne de bir text box oluşturmak istiyorum. Bunun için şunu yapacağım. Internet Explorer'ımı şuradan kapatıyorum. Text box oluşturmak için arkadaşlar önce RAM belleğimde bir text box alanı değişkeni tanımlamam gerekiyor. Bunun için arkadaşlar text box ne diyelim? Şöyle diyebiliriz. Tamam. Text box 1 olsun. Text box 1 olsun. Eşittir new text box. Ne yaptık? RAM belleğimize önce text box 1 isimli bir alan oluşturdum ve bunun içinde bir tane text box oluşturdum. Fakat bu bitmedi daha. Bu RAM belleğimdeki bu text box'ı placeholder'ın içine eklemem gerekiyor. Bunun için de PlaceHolder 1 controls add dedikten sonra arkadaşlar direkt burada şunu yazıyoruz. Text box 1 diyoruz. Evet. Controls'ün çift S'sinden bir tanesini siliyoruz ve oldu. Kontrol, evet. Evet. Bunu bu şekilde yazdık. Şimdi arkadaşlar çalıştırdığımızda şu olacak. Ne olacak bakalım. Gördüğünüz gibi text box bu sefer placeholder vasıtasıyla burada oluşturuldu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde oluşturduk. Oluşturduktan sonra evet bu sefer yan yana oldu. Şimdi arkadaşlar şunu istiyorum ben. Bunu ben oluşturdum ya. Oluşturduktan sonra bir alt satıra geçmek istiyorum. Ne yapacağım? BR kullanacağım. Ama nasıl kullanacağım? Burada nasıl BR'yi kullanırız? Şimdi şurada kullanabiliriz BR'yi. Burada kullanmak kolay. Burası HTML kısmı. Ama bu taraf C# kısmı. Evet. Bunun için yine placeholder'ın içinde BR kullanmak istiyorsak şunu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, gösteriyorum. Holder 1 control oldu. Add diyorum. New literal control diyorum.
Evet. Şurada bir parantez unuttum, onu da ekleyelim. Evet. Bu şekilde ekliyoruz. Çünkü neden? Bizim burada kodları eklediğimiz için BR kodu nerede çalışır? Bir tek string ifadelerin içinde çalışır. HTML kodları. Aslında biz buraya bir yazı ekledik. Yazının içine de BR kodu ekledik. <clears throat> Dolayısıyla Internet Explorer bu string'in bir HTML kodunu algılar bu şekilde. Ve biz bunu çalıştırdığımızda aslında bir alt satıra iner. Nasıl iner gösterelim arkadaşlar. Evet. Bunlar oluşturuldu. BR kodu ile ilgili kısım aslında çalıştırıldı. Aslında biz bir alt satırdayız şu anda. Evet. Bunu biz göremiyoruz. Bunu görebilmek için buraya yeni bir nesne eklemiş olmamız gerekiyor. Yeni nesne eklemek için de arkadaşlar bir alt satıra iniyoruz. Yeni nesne ekleyeceğiz. Yeni nesne eklediğimizde ne olsun? PlaceHolder 1, yeni bir nesne ekliyorum. Controls add ne diyelim? New literal control dedim. Dedikten sonra arkadaşlar parantez açtım. Tırnak parola mesela şifre ya da fark etmez. Arkadaşlar bunu ekledim. Bunu da ekledikten sonra bir daha bakalım. Tekrar bakıyorum. Evet. Parolamız altta olduğunu görüyoruz. Şimdi parolanın hemen önüne de bir tane text box ekleyeceğiz. Hemen ekleyelim onu da. Evet. Bunu da ekleyelim. Önüne text box eklemek istiyorum. Text box değişken tanımlıyorum. Text box ne yazabilirim buraya? Evet, 2 diyeceğiz. 1 diyemeyiz. Text box 2 diye bir RAM belleğinde yer tanımladım ve bunun içine de bir tane text box oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturduktan sonra RAM belleğimdeki bu text box'ı placeholder 1'in içine ekleyeceğim arkadaşlar. Text box 2'nin içine ekledim. Çalıştıralım. Son durumunu bir görelim. Evet. Son durumu da bu şekilde. Bunu da ekledik arkadaşlar. Evet. Son komutumuzu da yazalım. Buradan sonra bir de email ile ilgili bir text box ekleyeceğiz. Ama ondan önce bir alt satıra geçmemiz gerekiyor. Alt satıra geçmek için şunu tekrar yazmıyorum. Alt satıra geçme komutu bu. Copy diyorum. Aşağıya geliyorum. Buraya arkadaşlar paste diyorum. Burada bir alt satıra geçtik. Şimdi bundan sonra bir tane de arkadaşlar email ekleyelim. Evet. Email eklemek için de ne yapabiliriz? Evet. Email yazısı eklemek istiyorum. Şunu yapabiliriz. Şuradaki yazıyı alıyorum.
Şuraya yapıştırıyorum. Şuraya diyorum ki e-mail diyorum. Evet, e-mail ile ilgili text box'ı tanımlamam gerekiyor. Arkadaşlar, bunun için bir değişken daha tanımlayacağız. Evet. Evet, text box 3 dedik. Text box 3'ümüzü de tanımladık ve arkadaşlar buraya text box'ımızı ekleyelim. Şuradaki noktayı alıyorum. Text box 3 diyorum. Evet. Şimdi bir çalıştıralım. Son durumu bir görelim. Evet. Bu şekilde bunları ekledik arkadaşlar. Şimdi yazdığımız yere kadar bir göstereyim arkadaşlar ne duruma geldi bizim formumuz. Kullanıcı adı, parola, e-mail kısmı burada ekleyip buraya bir tane de buton eklemek istiyorum ben. Buton eklemek için de arkadaşlar öncelikle bir alt satıra inelim. Bir alt satıra inmek için de şuradaki kodumu alıyorum. Copy diyorum. Alt satıra inmek kodu arkadaşlar, satırı. Buraya paste diyelim. Paste dedikten sonra arkadaşlar bir buton tanımlayalım. Bunun için buton yazdım. Buton 1 olsun arkadaşlar butonumuzun adı. Ve new buton dedikten sonra parantez açıp parantez kapatıyorum. Ve butonumu tanımladım. Bu butonumu arkadaşlar placeholder'ıma ekleyelim. PlaceHolder 1 kontrol add diyelim. Buton 1 şeklinde arkadaşlar placeholder'ıma ekledim. Son durumumu tekrar göreyim. Son durum ne durumda? Evet, buton oraya eklendi. Tabi butonumuzun üzerine yazısını da ekleyelim arkadaşlar. Çünkü yazıyı eklemezsek görünmüyor. Şöyle yapalım. Buton 1 text eşittir. Ne olsun? Kayıt olsun. Evet. Kayıt ol diyelim. Kayıt ol dedikten sonra tekrar bakalım. Evet, kayıt ol butonu da buraya geldi. Şimdi arkadaşlar formumuzu oluşturduk. Placeholder'ın içinde. Bundan sonra şunu yapmak istiyorum. Kayıt ol butonuna tıkladığımda PlaceHolder 2'deki 2'nin çalışmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Arkadaşlar bunun için şöyle bir şey yazıyoruz. Buton 1 click yazıyorum. Click. Evet.
Artı diyorum, eşittir diyorum. Buton 1'in click olayına bir olay ekleyeceğim. Ekleyeceğim olay da şu. Ne diyorum? Olayı oluşturuyorum. System event handler this ne olsun arkadaşlar? Şu olsun. Holder 2. Bunu yazarsak nasıl bir sonuç elde ederiz? Böyle yapmayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Böyle bir olay ekliyorum arkadaşlar. Buraya da nokta virgülle bitirelim. Evet. Şurada bir nokta kullanacağız. Evet. PlaceHolder olayı diye bir şey yapacağız arkadaşlar. PlaceHolder 2 olayı. Ben butona tıkladığımda PlaceHolder 2 olayı çalışmasını istiyorum. F5 dediğimde hata verecektir. Çünkü neden? Öyle bir olay daha yapmadık. Sadece buton 1'e tıkladığımda PlaceHolder 2 olayı çalışsın dedik ama PlaceHolder 2 olayı diye bir olay yapmadık ki. Yapmadığımız için böyle bir hata verir. Bakın yes'e basıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Burada buranın hatalı olduğunu söylüyor. Yazım hatası var mı diye ben yine kontrol ediyorum ama yazım hatasından kaynaklanmıyor tahmin ediyorum. Bakalım, bakalım. Evet. Zaten şunu tanımlamadığımız için aşağıda bu olayı yapmadığımız için hata veriyor. Bu satırımı silmiyorum şimdilik. Silmiyorum. Şurada şöyle bir seçenek var. Tıklıyorum. Başına iki tane slash işareti koydum. İki slash işareti açıklama satırı haline getirir. Şurada bakın. Comment out the selected lines. Yani bu burayı arkadaşlar açıklama satırı haline getiriyor. Bu araç tahmin ediyorum hangisi bakalım. Hangi araç bu? Onu öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu aracın adını arkadaşlar öğrenmeye çalışıyorum. Şuradaki sağ tuşa tıkladığım zaman buradaki araçlardan bir tanesi ama hangisi? Text Editor, Standard, Debug Location ve Debug var. Debug Location olabilir arkadaşlar. Çünkü bu adım adım çalıştırma seçeneği de var burada. Debug Location olabilir. Bunu denersiniz. Şimdi PlaceHolder 2 olayını şimdi ben oluşturacağım arkadaşlar. Oluşturmak için şu parantezden sonra bir kez Enter'a basıyorum. Yeni bir arkadaşlar olay prosedürü yazıyorum. Protected text yazdım. Void 2 yazdım. Evet. Olayın da şu kısmını yazalım. Şurayı oraya kopyalayalım. Bu şu demek. PlaceHolder olayı arkadaşlar çalıştığında anlamında. Şimdi tabii şurada hata veriyor. Bakalım hatamız ne? Protected. Protected. Evet, şu şekilde hatamızı da düzelttik. Ve burayı da yazdık. Şuradaki parantezin birini silelim. Çift oldu. Evet. Olayımızı buraya oluşturduk arkadaşlar. Şimdi parantez açıyoruz. Parantez kapatıyoruz ve araya PlaceHolder 2 ile ilgili arkadaşlar kodlarımızı yazacağız. Öncelikle PlaceHolder 2 çalıştığında PlaceHolder 1'in görünmemesini istiyorum. Holder 1 visible eşittir false dedim. Ve PlaceHolder 2 visible bunu da true diyorum. Eğer gizliyse bunu da göstersin. Ve gerekli kodlarımı yazıyorum. PlaceHolder, yani ben kayıt ol dediğimde karşıma şöyle bir şey gelmesini istiyorum. Kayıt olduktan sonra insanlar ne yapar? Üye giriş sayfası gelmesini istiyorum. Üye giriş sayfası. İnternet siteleri bu şekilde. Önce bir kayıt olursunuz. Kayıt olduktan sonra siteye girmek için bir de üye giriş sayfası gelmesini istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Bunu ekleyelim. Evet. Holder 2 controls add diyorum. New literal control dedikten sonra kullanıcı adımızı bize bir daha sorsun. Ve giriş yapmamız için, siteye giriş yapmamız için bir daha sorsun. Evet. Daha sonra arkadaşlar bunu sorduktan sonra karşımıza bir tane text box gelsin. Bunun için text box dedik. Buna da text box 1 diyelim. Eşittir new diyelim. Evet. Text box parantez açtık, parantez kapattık. Bakın şurada da text box var. Burada da text box 1 var. Burada da text box 1 var. Burada da var. Çünkü bunlar ayrı nesneler için olduğu için, ayrı placeholder'lar için olduğu için aynı isimleri kullanabiliriz o zaman. Bunu yazdıktan sonra text box'ımızı placeholder'ımıza ekleyelim. PlaceHolder controls add diyelim. Add dedikten sonra text box 1 diyelim ve kapatalım.
Bunu ekledik arkadaşlar buraya. Bundan sonra bunu yaptıktan sonra bir satır alta inmek istiyorum. Şuradaki kodu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve buraya da 2 diyorum. Bir derseniz olmaz. 2 demeniz gerekiyor. Evet. Ve parola kısmını da ekleyelim. Place. Hatta şunu alayım şuradan. Bunu aldım. Şuraya arkadaşlar yapıştırıyorum. Şuraya parola diyorum. Parola dedikten sonra bir tane arkadaşlar text box daha oluşturacağız. Bunun karşısına. Text box text box 2 dedim. Eşittir new text box parantez açtık, parantez kapattık. Bunu da tamamladık. Ondan sonra da bir tane de arkadaşlar ne yapalım? Text box'tan sonra tekrar bir alt satıra geçelim. Alt satıra geçelim. Evet. Alt satıra geçtikten sonra ne olsun? Parolamızı da tamamladık. Bakalım. Bu text box'ımızı arkadaşlar şuraya eklemeyi unuttuk. Onu da ekleyelim. PlaceHolder 2 controls add text box 2 dedim. Evet, parolamızın karşısında text box'ımızı oluşturup ekledik placeholder'ımızın içine. Daha sonra bir alt satıra iniyoruz. Ve burada tekrar arkadaşlar siteye giriş yapmak için bir butona tıklamamız gerekiyor. Bunun için buton 1 eşittir new buton dedim. Ve bu butonu arkadaşlar placeholder'ımıza ekliyoruz. PlaceHolder 2 dedim. Controls add buton 1 dedim. Bunu da ekledim. Butonumuza da şöyle bir şey yapalım. Butonumuzun üzerinde bir yazı yazsın. Yazması küçücük bir şey görünecektir. Buton 1 text şöyle yapalım. Giriş yap. Evet. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bakalım bir eksiğimiz var mı diye bakıyorum. Şimdi bir çalıştıracağım. Bir hatamız var mı, eksiğimiz var mı? Çalıştıracağım ama çalışmaz. Şunu da siliyoruz şuradan. Bakalım şurası bizim işimizi görecek mi? Evet. Bir çalıştırıyorum arkadaşlar. Hatamızı var bir tane, bakalım o hatamız da nedir? PlaceHolder derken şurada 2'yi yazmayı unutmuşuz. Onu hemen yazalım.
Evet. Tekrar çalıştıralım. Evet. Mustafa dedim kullanıcı adı. Parola olarak da böyle bir şey yazdım. Daha sonra arkadaşlar mail adresimi yazdım. Kaydola basıyorum. Ne geldi karşıma? Kayıt oldum. Artık ne yapacağım? Siteye giriş yapmam kaldı. İşte siteye girişle ilgili PlaceHolder ekranıma geldi bu sefer. Bir placeholder'dan diğer placeholder'a geçmiş oldum. Bu yeni bir web sayfası yüklenmesine arkadaşlar gerek kalmıyor. Aynı web sayfasının içinde arkadaşlar değişik formlar koyabiliyoruz bu şekilde. Evet. PlaceHolder kullanımı arkadaşlar bu şekilde. Burada mesela unuttum, bir ekleme daha yapacağım. Onu da ekleyeyim. Mesela şöyle bir şey olsun. Bir checkbox ekleyelim kayıt ol düğmesinden önce. Daha güzel olur. Evet, bir checkbox ekleyelim. Kayıt ol düğmesinden önce. Şurada. Evet. Burada bir checkbox eklemek istiyorum. Checkbox ekleyerek ne yapacağız bakalım. Şuraya bir checkbox tanımlayayım. Checkbox 1 eşittir new checkbox parantez aç parantez kapat dedikten sonra buraya bunu bir de arkadaşlar nereye ekleyelim? PlaceHolder 1'e ekleyelim. PlaceHolder 1 controls add checkbox 1 diyelim. Ve bu checkbox'ın text'inde de şöyle bir yazı olmasını istiyorum. Şurada noktalı virgül koymayı unuttuk. Box 1 eşittir sitemizle ilgili haberlerden değişikliklerden diyelim. Haberdar olmak ister misiniz diyor. Bunu yazdık. Bir de checkbox'ımızın checkbox 1 checked'ı arkadaşlar true olsun. Evet. Çalıştırıyorum. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Ne hatası var bakalım. Şuraya text yazmayı unutmuşum. Buraya text yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım tekrar. Bakalım başka ne hatamız var. Bir hatamız daha var.
Şu parantez açmayı unutmuşuz. Parantez açıp kapatmayı unutmuşuz. Hatta paranteze de gerek yok. Tamamen silelim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir sayfa geldi. Şimdi siteye kaydolurken böyle bir onay işareti var. Kaydolarak tıklıyorum. Daha sonra bu form geliyor. Buna da bir eklenti yapmış oldum. Şimdi kodlarımız nasıl? Oldukça uzun görünüyor. Ne yapalım? Şuradan full screen diyelim. Bakalım bütün kodları sığdırabilecek miyiz ekrana? Evet. Bir tane daha. Arkadaşlar bütün kodlarımız bu şekilde.